Merhabalar. Anadolu irfanı veya Anadolu bilgeliği ya da sezgiciliği var mıdır, yok mudur? Yani bin iki yüzlerde olan o sezgicilik daha hala devam ediyor mu? bin iki yüzlerdeki hani Ahi Evran, Yunus Emre, Tapduk Emre, Hacı Bektaş Veli, e, Hacı Bayram Veli gibi e, şimdilik aklıma gelenler işte o e, Baba İlyas gibi şimdi aklıma gelenlerden birkaçı bunlar. Çok biliyorsunuz Anadolu irfanını temsil eden ya da Anadolu irfanını varlığını bize anlatan çok önemli geçmişte bilgelerimiz, filozoflarımız, şahsiyetlerimiz vardı. Peki bugün var mıdır? Yok. Neden? Ee, şartlar gereği ya da bin üç yüzlerden sonra bunlar yavaş yavaş kaybolmaya başladı. Kaybolmasının sebebinin altında ise e, e, alışılmış ya da şartlandırılmış bir e, şey vardı. E, düşünme yapısı bizde. Alışılmış çaresizlik ya da şartlandırılmış çaresizlik diyelim. Şartlandırılmış düşünce yapısı. Neydi o? bin üç yüzlerde herkesin bildiği gibi e, içtihat kapısının kapatılıp, içtihat ne demek? Görüşler. E, herkes düşüncesini rahatla açıklayabilir. İçtihat kapısı o zamanlar inançlarda sorgulamaydı. İnançlarda herkes ya işte bu tarafta bir eksiklik var, şu tarafta e, şöyle olursa daha iyi olur, şu tarafta da fazlalık var gibi görüş bildirebiliyorlardı. Bunların başında da hep söyledim işte biraz önce de söyledim. Hacı Bektaşi Veli, Ahi Evran, Hacı Bayram Veli, e, kimi sayayım daha ben o zamanlardan, e, Yunus Emre diyelim, hadi Baba İlyas, kimine göre beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bunlar e, inançlarımızdaki <clears throat> eksik ya da fazla tarafları e, düzeltmeye çalışan, görüş bildiren şahsiyetlerdi. Şimdi görüş bildirebiliyor muyuz? Hayır. Neden? Kapatıldı. bin üç yüzlerde içtihat kapısı kapatıldı. Dolayısıyla e, o bilge, sezgici, e, e, görüş bildirebilen, açıklama yapabilen e, bilge, filozof insanların da sonuna geldik. Çünkü yasak dediler. Yasak. Bizde bir yasak zihniyeti var ya. Anadolu insanında e, her insanda olduğu gibi sezgicilik vardır. Olmalıdır da. Ama bunu dile getirecek, bunu açığa çıkaracak, bunu anlatacak bilgi ve birikim yok artık. Çünkü şartlandırılmış bir e, e, düşünce yapın var senin. Alışılagelmiş, şartlanmış bir e, düşüncemiz var bizim. Onun haricinde düşünemiyorsun. Günah.
Dolayısıyla <clears throat> insan bir takım şeyleri sezgisel olarak anlasa bile, düşünse bile bunu dışarı vurması günah ve yasak. Ben oradan şuraya geliyorum. Anadolu insanında sezgicilik e, ve bilgelik vardır ama bunu dışa vuramaz. Dolayısıyla yoktur diyorum. Yoktur. Neden? Şimdi ya bu konuşma biraz birbiriyle çelişiyor gibi oldu diyebilirsiniz. E ben de şunu demek istiyorum. Türkiye'de tüm çocuklar e, futbol meraklıdır. İyi de futbol oynuyordur çocukken. Ama milli takıma on bir kişi seçilir. Demek ki bazısı şartlar gereği ekmek peşine düşmek zorundadır. Yani futbol on sekiz yaşına gelene kadar ya da daha sonra profesyonel olana kadar para getirmeyen ve ayrıyeten para harcanması gereken her meslekte olduğu gibi bir e, yatırım aracı şeyidir, mesleğidir. E sen ona yatırım yapamazsan e, o tür yeteneğin varsa bile kaybolur gider. Her meslekte böyledir. Türkücülük, bilmem ressamlık, başka şairlik, bilmem yazarlık dahi. Yatırım yaparsan ilerlersin, yatırım yapamazsan o mesleğin, o yönün zayıflar senin. Bizim Anadolu sezgiciliği ya da Anadolu bilgeliği de böyledir. Üstü açılıp cilalanmadığı için, herkese görüş bildirme hakkı verilmediği için ya da herkesin fikrine saygı duyulmadığı için zaman içerisinde körlenmiş gitmiştir. İkinci bir şey de Anadolu'da biz işte bunu şeyden dolayı, yani Anadolu'da biz e, niceliksel olarak artmışız ama niteliksel olarak biraz çökmüşüz. Şimdi bundan bazıları alınabilir. Alın, ne yapalım yani. bin, iki, bin iki yüzlerin o zamanki insan kalitesi bize göre e, e, tamam sekiz yüz sene öncenin insan kalitesiydi. Biraz şeydi belki, cahildi, mahildi ama onların sezgiciliği ve onlardaki anlama yeteneği e, şu anki Anadolu'daki yaşayanlardan daha fazlaydı gibi geliyor bana. Çünkü onlar hem üç bin kilometre yol gelmişler, hem buraları yurt edinmişler, hem buralarda tutunmuşlar, hem bir sürü de bilge adam çıkartmışlar. Biz bin yıldır buradayız. Hadi e, e, sekiz yüzden sonrasını da alsak da olur ya da binli yıllardan bu tarafını da alsa olur. bin yüz yıldır buradayız. Kaç tane bilge adamımız çıktı? Yok. Neden? Kapattık çünkü biz sezgiciliği ve e, bilgelik kapısını kapattık. Günah dedik, yasak dedik. Vahiy geldi mi? Vahiy de bir peygambere gelmiş. Vahiy gelmesi de mümkün değil.
Piyasada bana vahiy geldi diyen şarlatanlar var. Ee, o da o kadar basit değil. Allah kimseyle konuşmaz. Allah kimseye arkadaş seçmez yanına. Allah kimseye kimseye kendi sırrını da vermez. On vahiy geldi diyenler belki senden benden da biraz daha fazla sezgicidirler ama onu da abartırlar. Ee, bazı insanlar da vardır hep. Benim annemde babamda bu sezgicilik var diyenler duyuyorum ben. Ben şeylerde falan da gördüm. Birkaç toplantıda ya da birkaç konuşmacıyı dinledim. Bu konuşmacıların içinde sizin kesinlikle birebir tanıyacağınız insanlar vardır. Bir tanesi şey e, Mustafa Öztürk. E, bir tanesi e, Ercan Kesal. Bunun ikisi ters yönde fikir bildirirler. Ercan Kesal diyor ki Anadolu sezgiciliği vardır. Bu benim annemde babamda da vardı. Çünkü Ercan Kesal'ın hareket noktası benim annemde babamda vardı dedi. Ben telefonu açardım diyor. Bunu Ercan Kesal'ın konuşmalarına e, meraklıysanız açar dinlersiniz. Konuşmalarında var. İnternette falan var bu konuşmalar. Açar dinlersiniz. Benim telefonumun geldiğinde diyor annem Ercan kuzum diye açardı telefonu diyor. Anne nereden anladın benim telefonum olduğunu? Ben hissediyorum. E, sezinledim, sezdim derdi diyor. Bu Anadolu sezgiciliği diyor. Eyvallah, yani senin annen de bu olabilir. Ancak annen sadece kendi, bu duygusunu sana ifade edebiliyor. Dış, dışarı karşı kaç kişiye anlatabilir bunu? Anlatamaz. Neden? Anlatmak için kelime dağarcığı yok. Biz zaten Anadolu insanı, ben de Anadolu'luyum. iki yüz kelimeyle falan konuşuyoruz. Konuşurlar. E, hepsinin içerisinde gittik geldik. Nasılsın, iyi misin? Ya da yemek yedim bilmem ne. sekiz on tane fiil vardır. Ekleri ya da tamlamaları vardır. Daha fazlasını bilemeyiz zaten. Dolayısıyla sezgici olsan bile bunu açıklayabilecek ne bilgi birikimin ne de kültür derinliğin vardır. Anadolu insanına söylüyorum ben. Yok yani onlar böyle bir şey yok. Bilgi birikimi ve kültür derinliği yok. Bazılarına göre de hiç yok bu. Mesela bunların başında da o Profesör Mustafa Öztürk'ten dinledim ben. Anadolu insanında diyor sezgicilik de yoktur, bilgecilik de yoktur. O biraz daha katı gidiyor. Çünkü diyor sorgulayamıyor. Ve diyor olanları e, aynen kabul etmek zorunda kalıyor. Biat kültürü gelişmiştir. E, dolayısıyla diyor orada e, kayıtsız şartsız diyor kabullenme vardır Anadolu insanında. Ben bu şeye daha çok katılıyorum Mustafa Öztürk'ün görüşlerine. E, sorgulayamıyoruz biz. Kayıtsız şartsız e, kabul etmek zorundayız. Şartlanmışlık vardır Anadolu insanında. Bizi şartlandırmışlar bin senedir. Bu böyledir kardeşim. Çok konuşma, sorgulama günah. Eğer çok konuşursan ya seninle e, devlet başa çıkar ya da devlet başa çıkamasa bile gider e, cehennemde yanarsın zaten. Birincisi bizdeki devlet korkusudur konuşmamak için. İkincisi de cehennemde yanma korkusudur. İkisi de palavra halbuki. Yani konuşunca ha devlet korkusu palavra değil. Devlet korkusunda konuşursan eskiden de zaten e, sırtına bir iki kamçı yiyormuşsun. Şimdi de yiyorum. Çok konuşursan çağırıyorlar. Niye konuşuyorsun diyorlar. Biz sana konuşma demedik mi? Ya ben fikrimi sor. Olmaz diyorlar. Biz sana fikir sormadık. Olmaz. Dolayısıyla Anadolu sezgiciliğinin e, olması mümkün değil. Ben olması mümkün değil derken burada tırnak içinde söyleyeyim. bin iki yüzlerdeki Hacı Bektaş Veli ve e, o zamanki işte Hacı Bayram Veli, Tapduk Yunus Emre ya da Ahi Evran gibi e, düşünürlerin, filozofların, Anadolu filozoflarının çıkması mümkün değil artık. Yani bunu ekonomik şartlara da bağlayabilirsiniz. E, ya da günümüzün ruhuna da bağlayabilirsiniz. Ya da e, çok katı inanç yapımıza da bağlayabilirsiniz. Fakat Anadolu sezgiciliği yok artık. Ha bunda e, o zamanki e, nitelikli insan e, vasfının biraz kaybedilmiş olmasında da acaba pay var mı? Vardır tabii. Yani o zamanki e, insan e, şeyi biz tarih kitaplarından okuduğumuz kadarıyla eğer bize yanlış anlatılmıyorsa ki yanlış anlatılsa bile insan o günkü e, bu bizim söylediğimiz bilge filozofların, Anadolu filozoflarının sözlerine baktığınızda gerçekten nitelikli bir kalite var. Nitelik zaten kalite demek de e, kalite var. Mesela bir Hacı Bayram Veli'nin kendini bil lafı e, iki bin beş yüz yıldır söylenir. Kimisi Sokrat'a mal eder, kimisi Platon'a mal eder, kimisi başka e, akademi, Yunan akademi okullarına mal eder falan ama bir e, özde bir cümle var. Kendini bil. Yani bu e, Hacı Bayram Veli onlardan haber var mıydı, yok muydu bilmiyorum ama o lafı söyleyebilmek çok önemlidir. Hani bir şiiri var ya, sen seni bil, sen seni E, kimisi dalga geçer bundan. Yoksa patlatırlar enseni diye. O, o öyle de olsa e, e, şimdi kimse kimsenin ensesini patlatmıyor. Kendini bilmese bile. Hatta alkışlıyorlar. Bravo ya, kendini de bilmedi falan. Ama önemlidir. Hacı Bektaş Veli'nin e, e, şey e, bura e, şey kapısıdır. Birden hatırlayamadım şimdi. Gel yine gel ya da Mevlana'nın gene e, meşhur lafı vardır. Onun da ona ait olmadığı söylendi ama e, kim olursan ol yine gel. Ahi Evren'in e, çok güzel bir şeyi vardır. Sosyal yapı düzeni, e, ahilik ocakları. Onlar hem e, Alp'ti hem Eren'di. Alperen ocakları diyorlar. Şimdi bunun da anlamı değişti. O zamanlar onlara işte sınırda e, e, asker ama içeride eren olan vasıfları vardı. Bu da Ahi Evren'in Alperen ocaklarıydı. Fakat şimdi bunları biz kaybettik. Yani ben insan nesli biraz e, niceliksel olarak artsa bile niteliksel olarak zayıfladı, düştü demekteki maksadım buydu. Son olarak şunu söylüyorum. Anadolu irfanı var diyen siyasiler vardır bir de. Böyle dalga geçerler. Ya Anadolu irfanı işte. Bak gene bize oy verdiler. Anadolu irfanı öne çıktı, biz kazandık. O senin söylediğin Anadolu irfanı değil. O senin söylediğin şartlandırılmış mecburiyettir. Sana onun için oy verirler. Sen adamları şartlandırmışsın. Mecbur tutuyorsun bir noktada. Korkutuyorsun çünkü. Dağın arkasında ejderha bekliyor. Şurada şu bekliyor. Ben gidersem Kızılırmak'ın suyu kuruyacak. Sen gel, gitmesen de kurudu gerçi ama bak peri bacalarını biz getirdik oraya. Ha, biz gidersek sökecekler. Yok Nemrut Dağı'na da ben diktim. Yok işte Karadeniz'i ben e, yaptım. Bizden önce yoktu. Ben, ben geldim traktörü getirdim. Adamlarla dalga geçtim. İşte şey zamanında Atatürk ayarı şey yolcu mu göndermiş? Bakın ben gönderdim roketine. <laughs> Ya Atatürk zamanında zaten o yoktu. Ama buzdolabını ben getirdim, traktörü ben getirdim de insanların hafızasıyla, bilgisiyle dalga geçtim. Onlar da dediler ki reis böyle diyorsa bizim dediler konuşmamız doğru olmaz şimdi. E şartlandırdın adamlar, bir de mecbur ettin. Ben gidersem ekonomi bozulur. Ben gidersem şu olur. Ben gidersem dünya batar ya. E git de bir gör bakalım <laughs> dünya battı mı batmadı mı? Ben git de gör derken öl demiyorum. Aman ha, Allah uzun ömür versin. İktidardan çekil demek istiyorum. Yani o zaman bir seyret. Yani görmeye fırsatın olsun. Ölme de e, dünya batıyorum batmıyorum. Senin gibi Anadolu'da binlerce yönetici gelmiş geçmiş. Binlerce kral geçmiş gel gelmiş. Batmış mı Anadolu? Batmamış. Ama savaşları senin gibi padişahlar <laughs> tetiklemiş diyeyim. Hadi bu kadar olsun benden de. Bunun için de kusura bakma reis. Dolayısıyla Alışılmış çaresizlik içinde olan insan yığınlarının bir tarafa meyletmesini biz Anadolu irfanı sayıyoruz. Anadolu irfanı o değildir halbuki. Anadolu irfanı bağımsız düşünebilen, kendisini özgürce ifade edebilen, hatta e, iktidarı eleştirebilen Anadolu irfanıdır. Şeyh Bedrettin böyleydi. <clears throat> Pardon. Pir Sultan Abdal böyleydi. Hacı Bayram Veli öyleydi. Ee, Ahi Evran öyleydi. Yunus Emre'nin bakın şiirlerine öyleydi. Ee, ney babaydı? Ee, hatırlayamadım birden. İlyas Baba öyleydi. Yani iktidarla kavgalılardı. Dadaloğlu öyleydi. Ee, Karacaoğlan öyleydi. İktidara yalakalık edenden Anadolu irfanı çıkmaz. İktidar yalakasından bilgelik de çıkmaz. İrfan da çıkmaz, sezgicilik de çıkmaz. Onlar olsa olsa Anadolu'nun şey iktidarın yalakasıdırlar. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.